Herkese merhabalar. Bugün mayasız poğaça tarifini paylaşacağım. Malzemelerimiz 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yoğurt ve 1 adet yumurta, 1 paket hamur kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı tuz ve 150 gram oda ısısında margarin. Dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Şimdi margarini, yoğurdu ve yumurtayı derin bir hamur yoğurma kabıma alıyorum. Üzerine sıvı yağ da ilave edelim. Güzelce bir kulak memesi kıvamında hamur elde edeceğiz. Bu poğaçamızın en önemli özelliği mayalı olmaması. Bazen mayalı poğaçalar birçok kişiyi rahatsız edebiliyor. O yüzden bu tarifi denerseniz hani herhangi bir şekilde rahatsızlık duymayacaksınız. Mide açısından bazen mayalı poğaçalar mideyi rahatsız edebiliyor. O sebeple bu şekilde yapmış olduğumuz, hazırlamış olduğumuz mayasız poğaçayı deneyebilirsiniz. Şimdi bir paket kabartma tozunu da ilave ediyorum. İyice hamurumuzu yoğurmaya devam edelim. İyice kıvam alana kadar yoğuruyorum. Bütün malzemeleri ilave ettim. Şimdi hamurumuzdan şöyle mandalina büyüklüğünde parçalar alıyorum ve avucumun ortasında şekil veriyorum. Orta kısmına peynir ilave edeceğim. Peyniri koyup kapatıyorum. Siz dilerseniz sade de yapabilirsiniz. Veya patatesli, sosisli veya dilediğiniz şekilde. Şimdi poğaçamızın şeklini verdim. Ve yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye dizeceğim. Hepsine aynı işlemi uyguluyorum. Mandalina büyüklüğünde parçalar alıyorum. Hamurumuzu hiç bekletmedim bu arada. Kabartma tozuyla olduğu için hem kıyır kıyır bir lezzet olacak hem de mayasız poğaça lezzetine erişmiş olacağız. Şimdi hepsine aynı şekli vereceğim. Ve üzerine yumurta sarısı sürelim. Üzerine şimdi yumurta sarılarını sürüyorum. Hepsine eşit gelecek şekilde yumurta sarılarını sürelim. Yaklaşık 180-170 derecelik fırında alt üst ayarda pişireceğiz. Ve şimdiden yapacak olan herkesin ellerine sağlık diyorum. Herkese afiyet olsun.